Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tantuni yemesi yapıyorum. Evet, tantuni yemesi. Şöyle tantuni. Evet, bugün sizlere tantuni yemesi yapıyorum. Şöyle tantuni, bir tane dürüm arkadaşlar. Şöyle bir tane de ekmek arkadaşlar, tantuni. Şöyle domates, maydanoz koydurmadım arkadaşlar. Sadece soğan ve tantuni arkadaşlar. Allah. Şöyle arkadaşlar. Şöyle dürüm tantunimiz arkadaşlar. Hadi bana afiyet olsun. Biraz acı arkadaşlar. Acı olmasın dedim. Sadece soğan dedim. Domates de koydurmadım ama acı. Şöyle arkadaşlar. Biber de var. Şöyle biber de var ama Şöyle limon sıkacağım arkadaşlar. Acı çünkü. Şöyle biraz. <clears throat> Şöyle acı olduğu için biraz limon sıkıyorum arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Şöyle ekmek tantunimiz arkadaşlar. Şöyle içine limon sıkalım. Biraz limon sıkıyorum.
Acı arkadaşlar. Gözlerim yandı.
Evet arkadaşlar, buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar beni izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olmayı, özellikle like atmayı, yorum yap yorum yapmayı unutmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yemek videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız mutlaka kanalımıza abone olup like atın arkadaşlar. Evet, geldik bir tantuni yeme videomuzun sonuna. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Geldik bir videomuzun daha sonuna. Sizleri seviyorum. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu burada bitiriyorum. Şimdilik hoşça kalın, bitirme. Evet, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Bitir.